Ustam aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet hüzün Dilimde ay aykesi bir yara Düşüm kırık dökük Umudumun boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında sükut Yüreğim sana emanet ustam Sıkı tut Tut ki, kancık pusulara düşmesin. Ustam, ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, Ne sevda gördüğün masallardaki, Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, Nakış nakış, körpe kız ellerinde, Mendillere yazılırdı isimler, Yüreklere kazılırdı gizlice Sevdalılar Asil ve de yürekli Sevdalar Kavgalar iki kişilik Oysa şimdi Çorak gönüllere ekiliyoruz sevdalar Seher vakitlerinde Meşru sevdalardan Gayru meşracılar doğuyor kundaklara O günahkar gecelerden Ustam Ustan, beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk, beni nerede görse tanır. Hasret tanır. Zulüm tanır. Ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır ustam. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustan, yorgunum. Ne katıksız somun isterim senden Ne bir tas su Ne taş yastıkta bir gece uykusu Var gücünle asıl şimdi sükunetime Çığlığım kopsun Uzat ellerini Güneşe dokun Uyandır uykusundan Tut yüreğinden ustam Tut 修理中ね。